Herkese merhaba, ismim Şeyda, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir bim aktüel videosuyla karşınızdayım. on dört Şubat Sevgililer Günü'ne özel gelen e, pembiş pembiş kalpli kalpli çok sevimli ürünler var. E, onlardan bulabildiğimi aldım. İnanın böyle ürünler zaten mağazalara az adetlerle iki üç tane falan geliyormuş. Sordum özellikle de. Koparabildiğimi aldım. Şimdi onları göstereceğim. Bulamadığımda yine fiyat ve kutusunun fotoğrafını çektim. Bir şekilde ekleyip onlar hakkında da konuşuruz. Videoma başlamadan önce bana destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Öncelikle bir maskara göstereceğim. Golden Rose Prestige Lash Loving Maskara diye şöyle çok tatlı bir ambalajı olan, pembe bir e, ambalajı olan maskara. Hemen açıyorum. Fiyatını da söyleyeyim bu arada. Fişimi de elime aldım şimdi. Maskaranın fiyatı yirmi dört doksan. Açıyorum. Golden Rose'un maskaralarını ben bu arada genel olarak beğeniyorum. Ee, bir fırça uçlu vardı. Bu da silikon uçlu sanırım. Fakat dişleri iri ve değişik yani. Güzele benziyor. Bakalım nasılmış. Hemen ayna elime alıyorum. Şu an zaten gözümde hiçbir şey yok. Şöyle. Bu maskaralı, bu da maskarasız olan. Gayet güzel, hoş. Silikon fırçada uzun fırça bir değişik geldi. Hani hiç böyle bir fırça ucu, evet bu şekil olarak böyle kullanmıştım ama bu fırça yapısını hiç kullanmamıştım. Fena değil. Bence gündelik kullanım için iyi. yirmi dört doksan T L. Fiyatı da çok pahalı değil. Ama bence mesela hacim vermiyor. Tek tek ayırıyor. Çok güzel tek tek ayırıyor. Çok boyamadığı için çok dolgun dolgun hacimli gözükmüyor. Gündelik kullanım için iyi bir maskara bence. Onun haricinde böyle birkaç kat sürerek belki daha hacimli olabilir ama günlük bir maskara. Fena değil, güzel. Kötü değil ama o çok etkilendim de olmadım açıkçası. İkinci olarak göstereceğim ürünüm de Golden Rose'un mat rujları. Ya BİM'e geldikçe böyle seri alıyorum. Çok seviyorum. Ben Golden Rose'un mat rujlarını çok başarılı buluyorum. Özellikle hani fiyatı bu kadar uygun, bu performans çok güzel oluyor. Çok kalıcı oluyorlar dudakta. Hiçbir şekilde yani makyaj temizleyicilerle bile çok zor çıkıyor. Bir yandan da açmaya çalışıyorum. Üç rengi vardı. Bordoya yakın bir pembe, gül kurusu, bir de böyle daha kahve tonlarında bir nude. Bu simli, diğerleri simsizdi. Mat rujda sim, yani sim görüyorum, bir ışıltı görüyorum gibi geliyor. Simde değil de ya hava kabarcıkları o, şimdi göreceğiz. Şöyle yassı bir fırçası var. Kokusu çok güzel. Bu renklerde bir mat rujum da yoktu, iyi oldu.
Fırça böyle bükülen bir fırça. Şöyle elimde rengini de göstermek istiyorum. Şöyle göstereyim. Bakın. Güzel bir fırça. Renk de şöyle bir renk. Ve duruşu çok güzel bence. Ben çok beğendim. Zaten dediğim gibi Golden Rose'un mat rujları bence çok başarılı. Mesela kahve tonlarında bir makyajda çok güzel olacak bir ruj. E, hoş bir ruj. Hatta böyle hafif e, şeftalimsi, turuncumsu bir görünümü de var. Çok koyu değil, çok aşırı açık da değil. Bence çok güzel, çok beğendim. Bu ruj bana hatta hafif böyle Maybelline'in şu meşhur mat rujunu anımsattı. Duruşu bence onun gibi çok başarılı, çok güzel. Ben gündelikte bu tarz renkleri kullanmayı da çok seviyorum. Eğer pembe tonlarında ihtiyacınız varsa diğer ürünlere de bakabilirsiniz, diğer renklerine de. Ama ben bulamadım onları maalesef. Bu tek kalmıştı. Demek ki onların rengi çok başarılıydı. Ben onları aktüelde gördüm. Sadece bu kalmış. Bundan da iki tane kalmıştı. Birini kaptım. Bir de böyle bir lip balm var. Pink is the best. Bence de kesinlikle çok seviyorum pembeyi. üç artı diyor. Muhtemelen üç yaş üzeri kullanılabilen bir lipstick. Güzele benziyor. Hemen bunun fiyatını da söyleyeyim. Keşke önce bunu sürseymişim. Neyse, sağlık olsun. yedi doksana lip balm yani. <laughs> Ve ambalajı çok sevimli. Bir koku yok. Yok, hafif bir koku var. Hafif bir meyvemsi koku var. Şöyle bakıyorum kıvamına. Gayet güzel. Şeffaf, dudak koruyucu bir lip balm. sekiz liraya da çok iyi. Eğer ihtiyacınız varsa kaçırmayın, alın derim. Ojeler çok güzel bu arada. Onları da göstereyim. üç renk vardı. Böyle çok uçuk bir pembe. Daha böyle açık gül kurusu diyeyim. Öyle bir pembe. Bir de böyle içinde simli olan bir oje vardı. Diğer renkler bende var. Hem de Golden Rose'un ojesi. O yüzden onları almadım. Ama fotoğraflarını çektim. Buraya bir yere onu da koyarım. Aynı şekilde. Bunun fiyatı da sekiz doksan T L'ydi. sekiz doksana artık hani oje bulmak zor. Ve böyle simli ojeler çabuk kurur ya, bayağı bir akışkan yapısı var. O çok hoşuma gitti. Hem sim var hem de içinde kalp pullar var. Bunun numarası sıfır bir. Şimdi hemen tırnağımı alıp gösteriyorum. Özellikle böyle pembe oje, o diğerleri gibi renklerin üzerine çok başarılı olacak bir oje. Şöyle göstereyim. Pulu ve simi var. Böyle hani pulundan bir tane yapıştırırsınız. Üzerine birkaç kat sim gidersiniz. O da çok başarılı olur bence. Hani böyle şeffaf tırnak da bile çok güzel duruyor. Bir de altında pembe bir oje olsa ya da daha farklı bir renk, artık tamamen sizin hayal gücünüze kalmış. Çok güzel olur diye düşünüyorum. Bu arada ruja bakıyorum bir yandan. Ben çok beğendim rujun rengini. Ee, bir de Kore kozmetik markasıymış herhalde. Öyle yazıyordu. Evet. E, jcosmec diye. Bu kağıt maskelerden vardı. Bunun fiyatı da sekiz doksan. Şöyle kolajen. Birkaç çeşidi var. İhtiyacınıza göre seçebilirsiniz. Ben kolajeni tercih ettim. Yatıştırıcı ve nemlendirici yüz maskesi. Göstereyim, şeffaf zaten. Bir de şu Skinfood yumurta akı yüz maskesinin yine bu markasına ait gibi, onun gibi bir ürünü vardı. Ve yanında lavantalı bir maske daha vardı böyle aynı yine kapta. Fakat onlar kalmamış. Hatta kutusunun da fotoğrafını çektim fiyatı gözüksün diye. Yine onu da koyarım.
otuz dokuz doksan T L gibi bir şey. Ben daha önce hiç Skin Food kullanmadım. Ee, yani yumurta akıyla maskeler duymuştum hiç ama cildime tabii böyle yumurta sürmeyi, yumurta akını kendisini sürmeyi çok faydalı bulmuyorum. Çünkü hani ister istemez mikroorganizma üremesine sebep olabiliriz ama tabii maskeler öyle değil. Onun özüyle yapılan bir şey. Skin Food daha önce hiç kullanmadım. Ee, o yüzden eğer bulabilseydim alacaktım ki yine başka bir BİM'de bulursam, ki iki BİM gezdim ona rağmen, yine bir başka BİM'de denk gelip alırsam da e, mutlaka Instagram'dan falan bir şekilde paylaşırım yorumlarımı ya da yine bir YouTube videosunda mutlaka bahsederim. Zaten yakın zamanda cilt bakımı ile ilgili bir video çekmeyi düşünüyorum. Eğer siz aldıysanız, kullandıysanız lütfen yorumlara benimle paylaşın. Çok merak ediyorum gerçekten. Bana deneyimlerinizi anlatın. Benim bulabildiğim, alabildiğim ürünler bunlar. Umarım faydalı olmuştur. Biraz fikir verebilmişimdir. Biliyorsunuz stoklar çok çabuk tüketiyor. Birkaç yer gezmek gerekiyor. Bildiğim kadarıyla haftaya da yine birkaç makyaj malzemesi gelecek BİM'e. Böyle yüz paletleri falan var diye hatırlıyorum. Haftaki planım birazcık daha erkenci davranmak. Bakalım neler bulabileceğiz, neler kapabileceğiz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.